Merhaba, bugün sizlere operasyon sonrasında kullanacağımız takviye ürünlerden birazcık bahsediyor olacağım. Biliyorsunuz operasyon sırasında biz size şampuanınızı, köpüğünüzü ve ilaçlarınızı veriyoruz. onuncu güne kadar, kabuklarınızı dökene kadar bu ürünlerimizi kullanmaya devam ediyoruz. onuncu günden sonra uzmanınızın da onayı ile birlikte, yani size olan önerisiyle birlikte bazı takviye ürünler kullanabiliyoruz. Saçlarınız çok ince olabilir, çıkmaya yakın incelmiş tüyleriniz olabilir, çok genç bir bireyseniz dökülmeleriniz hala devam ediyor olabilir. Böyle durumlarda bazı ürünler öneriyoruz. Bunlar neler ve nasıl kullanılır, bunları anlatmak istiyorum size. Şimdi öncelikle bu ürünleri ne kadar kullanmalıyız? Ortalama altı ay kullanmalısınız. Özellikle de saçlarınız ince ise ve dökülme evresinde ise muhakkak altı ay bunları kullanmanızı ve düzenli olarak devam etmenizi istiyoruz. Şampuanımız var. Bu şampuan size ilk verdiğimiz şampuandan bir tık daha farklı. Neden farklı? İçerisindeki prokopil oranı ile ilgili. Ne işe yarıyor derseniz de şöyle düşünün. Operasyon sonrasında bir kaşıntı döneminiz vardı. İlk on günde de bunu yaşadınız. Hem kaşıntı döneminden hem de o ince kabuklanma, kepeklenme döneminden kurtulabiliyoruz bu şampuan sayesinde. Şampuanınız nasıl kullanıyor? Likit zaten. Çok az elinize dökmenizi istiyorum. Burada üç tane önemli konu var. bir. Çok fazla dökmeyin. Çok yoğun köpürmesine gerek yok. Saçlarınız zaten çok az. O yüzden elimize bir bant sıkıyoruz ve onu elimizde köpürtüp saçlarımızı yıkıyoruz. Eğer rahatsız olursanız, çok köpürmediğine, çok iyi temizlenmediğine inanırsanız ikinci bir kez yıkayabilirsiniz. Sorun yok. İkinci önemli konu da çok iyi saçlarınızı durulamanızı rica ediyorum. Ne kadar iyi durularsanız saçınızdan o kadar iyi arınmış olacak. Üçüncüsü, lütfen çok bol kullanmayın. Ne kadar bol kullanırsam saçım o kadar iyi temizleniyor algısına düşmeyin lütfen. Az kullanın. Zaten ürününüz çok uzun süre gidecek. Aslında süresinden de önemli olan şey saçlarınızı iyi temizliyor ve iyi besliyor olması. Bizim için önemli konulardan bir tanesi de bu. Peki şampuanımıza ne zaman başladık? onuncu gün, yani kabuğumuzu döktüğümüz sürede başladık. altı ay boyunca devam edebiliyoruz. Her gün yıkamak zorunda mıyız? Değilsiniz. İlk on gün her gün saçımızı yıkadık. Artık kabuk dönemimiz bitti. Şimdi bundan sonraki süreçte saçınızın yağlanma durumuna göre isterseniz her gün, isterseniz iki günde bir ya da üçüncü güne bile sarkıttığınız olabilir. Saçınızı yıkamaya devam edebilirsiniz. Saç ekiminden önceki süreçte saçınıza nasıl baktıysanız aynı süreçte devam edelim. Temiz olması bizim için yeterli olacak. Şimdi diğer ürünlerimizden bahsedelim. Biyotinimiz var. Biyotin bir gıda takviyesi biliyorsunuz. Asla ilaç değil, ilaçla karşılaştırmayalım ne olursunuz. Saç çıkaracak gibi bir iddiası da olan bir ürün değil. Böyle bir beklentimiz de yok. Bizim beklentimiz ne? Saçlarımızın daha hızlı çıkıyor olmasını sağlamak ve saçlarımızın hacimlerini bir tık daha kalınlaştırmak. Çünkü evet, ektiğimiz saçlar çok sağlıklı olarak çıkıyorlar. Ama bir de mevcut saçlarımız var geride. İnce telli olanlar var, çıkmaya daha elverişli olanlar, zamanında pasif halde durup bizim yaptığımız işlemle beraber daha aktif olarak yüzeye çıkacak saçlarımız var. İşte bunların da güçlenmesi bizim için avantajlı. Ne yapıyoruz peki? Biyotinimizi günde bir kere kullanıyoruz ve tok karnına kullanıyoruz. Sabah ya da akşam herhangi bir farkı yok. İstediğiniz zaman kullanabilirsiniz. Ama biz ürünümüze yirmi birinci gün başlıyoruz ve sonrasındaki altı ay boyunca devam ediyoruz. Her kapsülde altmış tane var. altmış taneyi günde bir tane kullanarak iki ay boyunca bir kapsülü kullanabilirsiniz. Setimizde üç tane var zaten. altı ay size yetecektir. Bir gün kullanmadım, bir gün kullandım.
Sorun olur mu? Hayır, ama en maksimum verimi ne zaman alabiliriz? Günlük düzenli olarak kullanımda alabiliriz. Günlük kullandık yirmi birinci gün itibariyle. altı ayda bitirdik. Daha sonrasında devam edebilir miyim? Hayır, lütfen bir durun. Uzmanınızla bir görüşün. Saçlarınızın yapısına bir bakalım. Nasıl ilerlememiz gerektiğine tamamen saç ekimi uzmanımız karar versin. Bir de yanında spreyimiz var. Spreyler ne işe yarar? Spreyimiz özellikle de saçların güçlenmesi için çok faydalı. Bir de hızlı uzaması için. Şimdi saç ekiminde beklentimiz ne biliyorsunuz? Saçlar hemen çıkıp uzamıyor. Saçım uzasın diye bir heyecanlı bekleyiş var. İşte bu ürün o süreci de birazcık hızlandırıyor. Hem daha e, yoğun çıkmalarını sağlıyor, daha hacimlerini genişletmelerini sağlıyor. Hem de süreci birazcık daha hızlandırıyor. Bir tane güvenlik kapağı var. Onu kaldırıyoruz. Fıs fısımızı çeviriyoruz. Spreyinizi sallamanıza, çalkalamanıza gerek yok. Uzaktan tuttunuz. Şuradan bir iki fıs sıktınız ve bırakıyorsunuz. Saç diplerinize geliyor olması çok önemli. İlk dönemlerde saçınız kısa eğer D H I yani tıraşsız ekim yapmadıysak, ama sonraki süreçte de lütfen saç diplerine gelmesine özen gösterin ve sonrasında muhakkak bol bol masaj yapın. Şimdi bu ürünümüzü yirmi birinci gün başladık kullanmaya. Günde bir kere kullandık. Nasıl kullanıyoruz? Mümkünse saçımız temiz olacak. Temiz olduğu ve nemli olduğu sürece birkaç fıs sıktınız. Tekrar yıkamama gerek var mı? Hayır. Gün içerisinde saçınızda bir yağlanma ya da kuruluk sağlamayacaktır. O gün kullanabilirsiniz. Normal hayatınıza devam edebilirsiniz. Ki ben bu üründen sonra kendimi rahat hissetmedim, yıkamak istiyorum derseniz ne zaman yıkayabilirsiniz? Minimum iki saat saçınızda kalsın. Sonrasında muhakkak saçınıza bastırarak yoğun bir şekilde masajı yapın. O bölgenin daha dolaşımını hızlandırmak bizim için çok önemli. onuncu gün itibariyle her gün saçınıza bol bol masaj yapın. Sadece yıkadığınızda da değil. Bugün oturuyorum, aklıma geldi şu anda. Elimi şu halde kullanabilirim. Masajımı bol bol yapabilirim. Hem alım yapılan bölgeye hem ekim yapılan bölgeye. Ürünümü hangi bölgeye kullanacağım? Asıl amacım ekim yapılan bölge aslında. Ama alım yapılan bölgemin hızlanması, daha iyi çabuk toparlanmasını istiyorsam o bölgede kullanıp yine masajla devam edebilirim. Bir de bu ürünümüzün yanında aslında biz bunu sprey olarak söylüyoruz ama bir de damla olarak kullanabiliyoruz. Bunu daha kimlere öneriyoruz? Saçları bir tık daha uzun olan kişiler. Bayanlara özellikle tıraşsız ekim gerçekleştiriyoruz ya da beylerde saçını kesmeden işlem gerçekleştirenlere de damla yoluyla yapabiliriz. Ne işime yarar derseniz bu, ben bunu aldım, saç diplerime iyice damlattım. Bu şekilde saç köklerine iyice nüfus etmesini sağlayıp masaj yapabilirim. Bu da sizin için avantaj. İster sprey tarzını, ister damla tarzını kullanmaya devam edebilirsiniz. Şimdi tekrar belirtmek istiyorum. Şampuanlara onuncu gün başladık. altıncı aya kadar devam ettik. Biyotinimize ve spreyimize yirmi birinci gün başladık ve altıncı aya kadar devam ettik. İstersek günde bir doz kullandık ki istediğimiz bu sizden. İsterseniz iki günde bir kullanmaya devam edebilirsiniz. Bol masaj yapmayı lütfen unutmayın. En önemli konumuz bu. İkincisi, bu ürünlerle göreceksiniz günün sonunda saçlarınız çok daha sağlıklı ve güzel çıkıyor olacak. Unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.